Bir hadis-i şerifi burada size arz edeyim. Ondan sonra daha devam ederiz. Bu bir sonsuz bir ummandır. Kur'an ilimleri vardır. O uzun uzun konuşulur ama biz işte zaman el verdiği nispette bir şeyler aktarmaya çalışacağız. Şimdi bakın, Kur'an-ı Kerim hakkında böyle mahiyetiyle ilgili cami bir hadis-i şerif var. Efendim, El-Averdi, Hazreti Ali'den, sahabeden birisi Hazreti Ali'den naklediyor. Bu hadis-i şerif, bu toplu olarak anlatıyor çünkü. Anil Harisel Aver an Aliyin. Hazreti Ali'den naklediyor. Hazreti Ali diyor ki, Semi'tu Resulallah yekulu. Ben Resulullah'ı şöyle derken işittim. Ne demiş Resulullah? Setekûnü fitenun kekıta'il leylil muzlim. İleride karanlık geceler gibi fitneler zuhur edecektir. Bak, ileride gece karanlığı gibi fitneler zuhur edecektir toplum içinde. Kargaşalar, harpler, bir sürü ve olmuş bu. Ben de diyor ki Hazreti Ali, Kultu ya Resulallah mel mahraç minha. Bu fitnelerden kurtulmanın çıkış yolu nedir, kurtulmanın yolu nedir diye sordum. Resulullah dedim ki ya Resulallah, fitneler olacakmış buyurdunuz. Biz bu fitnelerin içinden nasıl çıkacağız? Resulullah buyurdu ki, Kâle kitabullah tebareke ve teala. O fitnelerden kurtulmanın yolu Allah'ın kitabıdır. Zaten Peygamber Efendimiz de veda hutbesinde ben size iki emanet bırakıyorum. Bunlara sarıldığınız müddetçe sapmazsınız. Birisi Allah'ın kitabı, ikincisi benim sünnetim. Tamam mı? Allah'ın kitabı bizim ne yapacağımızı öğretiyor. Peygamberimiz de nasıl yapacağımızı öğretiyor. Şimdi bir de bir takım şeyler çıktı. Efendim bize Kur'an yeter, hadise lüzum yok falan gibi efendim şey sesler, çatlak sesler. Ya sünnetsiz din olmaz. Sünnet Peygamber Efendimizin hayatı Kur'an'ın uygulamasıdır. Şimdi ona girmeyeyim. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de akimus salâ, namazı kılın diyor. Eğer Resulullah göstermeseydi biz nasıl namaz kılacağımızı bilmezdik. Değil mi?
Resulullah sallu kema ra'eytumuni usalli. Ben nasıl namaz kılıyorsam siz de bana bakarak namaz kılın buyurmuş. Resulullah'ın uygulaması olmasa biz namaz kılmasını da bilmezdik. Sünnetsiz din olmaz. Böyle bir şeye asla doğru değildir. Bakın bu dini en iyi uygulayan Hazreti Peygamber'dir. Değil mi? Ondan daha iyi bu dini uygulayan yoktur. Şimdi hac edin, değil mi? Nasıl hac edeceğiz? Efendim, huzu anni menasikekum. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, hac adabını benden öğrenin. Ben nasıl hac ediyorsam siz de öyle hac edin. Resulullah göstermeseydi biz bunu yapamazdık. Kur'an-ı Kerim'de zekat verin diyor. Ne kadar zekat vereceğimizi kırkta bir diye geçmiyor şeyde, değil mi? Ne kadar nasıl vereceğimizi bize Peygamberimiz gösterdi. Ona da Cenab-ı Hak bildirdi. Efendim işte paradan şu, deveden bu, koyundan bu, sığırdan bu filan, ticaret mallarından şu. Bunları bize sünnet dinin uygulamasıdır. Efendim, onun için Allah'ın kitabı tamam, asıl kitaptır, birinci kaynak kitaptır. Sünnet de bunun uygulaması, açılımıdır. Tamam mı? Şimdi ileri geri konuşanlara itibar etmeyin. Hadissiz, sünnetsiz din olmaz. Resulullah'ın uygulamasıdır. Sonra fihi nebe'u men kablekum. Bu Kur'an'da sizden öncekilerin haberi vardır. Kur'an'da kıssalar var, peygamberlerden bahsediliyor. Hazreti Yusuf'un hayatı uzun uzun anlatılıyor Yusuf suresinde. E şimdi Kur'an olmasaydı biz bunları nereden bilecektik? Geçmiş haberler, Firavun'dan, Nemrut'tan, değil mi? Bir sürü şeylerden bahsediliyor. Kur'an bize geçmişlerin haberi vardır. Ve haberu ma ba'dekum, sizden sonrakilerin de haberi vardır. Kur'an-ı Kerim bize ileride olacak bir takım şeyleri işaret yoluyla haber vermiştir. Efendim, ve hukmu ma beynekum. Bu Kur'an'da aranızdaki ihtilaf ettiğiniz meselelerin hükmü de vardır. Allah bize ne yapacağımızı kurallar göstermiştir. Değil mi? Şu haramdır, bu helaldir. Haram helalı tayin eden Allah'tır. Hiç kimse şu haramdır, bu helaldir diyemez. Bunları belirleyen Allah'tır. Kur'an-ı Kerim'de ehallallahul bey'a ve harramar riba. Allah ticareti helal kıldı, faizi haram kıldı, öyle mi? Zina, kimlerle evlenemezsin? Bak muharremat, bunlar anlatılmış. Miras taksimi vesaire. Aranızdaki meselelerin hükmü vardır bu Kur'an'da. Efendim. Başka?
Ee, ve huvel faslu leyse bil hezil. O her şeyi detaylı olarak ayırır. Doğruyu, eğriyi birbirinden ayrılır. O boş söz değildir. Bak, men terakehu bi cebbarin kasamahullah. Kim Kur'an'ı beğenmeyerek onu terk ederse, efendim biz işte yirminci asırda yaşıyoruz, ilim asrında yaşıyoruz. Artık dinin modası geçmiştir, bize ilim lazım, ilim kafidir, mafidir. Efendim işte Esatirül Evvelin, geçmişlerin masalıdır. Kur'an'ın artık hükmü yoktur falan derse bir insan, terk ederse Allah onun belini kırar diyor bakın. Kasamahullah. Tamam mı? Kur'an'ı beğenmeyeceksen kimsin de Allah'ın kelamını beğenmeyeceksin? Değil mi? Öyle şey olur mu? Allah'tan daha doğru kim söyleyebilir? Bizi yaradan o, bizim neye ihtiyacı, niye ihtiyacımız olduğunu da en iyi bilen Allah'tır. Ela ya'lemu men halak. Yaradan yarattığını bilmez mi? Bizi en iyi bilir. Niye ihtiyacımız olduğunu en iyi Allah bilir. En güzel reçeteyi de o vermiştir. Kim Kur'an'ı beğenmeyerek terk ederse Allah onu rezil eder. Bak işte İslam alemi bugün sözde Müslüman ama Kur'an doğrultusunda hareket etmediğimiz için bir takım rezillikler yaşıyoruz. Osmanlı altı yüz sene ayaktaydı. Adalet üzere yaşadı. Bunlar mesele değil. Yani bunları ciddiye almak lazım. Ve men ibtagal huda fi gayrihi adallahullah. Kim Kur'an'ın dışında bir yol alar, ararsa Allah onu saptırır. Tamam mı? Yol Kur'an'ın yoludur. Başka inne hâzâ sırâtî müstakîmen fettebi'uhu. Benim dosdoğru yolum bu Kur'an'dır. Buna tabi olun. Başka yollara tabi olursanız saparsınız buyuruyor. Evet. Ve huve hablullahil metin. Bu Kur'an Allah'ın sağlam ipidir. Ve atasimu bihablillah, Allah'ın ipine yapışın diyor değil mi? Bizim birliğimiz, bütünlüğümüz de bu sayede olur. Bu memlekette La ilahe illallah Muhammedur Resulullah bizim ortak şeyimizdir, paydamızdır. Evet. Allah'ın en sağlam ipidir ve nuruhul mübin, apaçık nurudur ve zikrul hakim, hikmetli zikirdir. Evet. Ve huve sıratul müstakim, dosdoğru yoldur Kur'an. Ve huvellezî lâ teziğu bihil ehvâ. Onunla insan ne yapmaz? Arzusuna, hevesine uyup da doğru yoldan sapmaz. Heva değildir, kesin bilgidir Kur'an-ı Kerim. Efendim, diller onunla karşı şaşırmaz. Kur'an'la konuşan doğruyu konuşmuş olur. Efendim, Fikirler onunla şaşırmaz. Kur'an'ı doğru anlayan aynı çizgide, aynı istikamette gider. Alimler ona doymaz. Şimdi bakın biz şu kadar senedir bu Kur'an'ın içindeyiz. Her okuyuşumuzda bir pencere açılıyor gözümüzün önünde. Yani bitmeyen bir hikmet hazinesi kıyamete kadar. Her okuduğumuzda bir şey görüyoruz. Allah Allah, ben bunu niye fark etmemişim önceden diyorsunuz. Evet. Sonra efendim alimler, efendim müttakiler ondan usanmazlar okunmaktan. Şimdi bakın dünyada hiçbir kitap, yani bir kitap iki defa pek okunmaz, üç defa hiç okunmaz. Ama Kur'an-ı Kerim bir insan mesela her Ramazan'da hatim ediyor olsanız altmış defa okuyorsunuz diyelim. Yüz defa okuyan da var. Belki bin defa okuyan var. Yani ezberleniyor. Bu bir mucize yahu. Kur'an'dan başka ezberlenen kitap var mı? Bu Allah kelamıdır bu. Ezberleniyor. altı yüz sayfayı ezberliyorlar. Ben İncil'i ezberleyen bir papaz duymadım. Halbuki otuz beş kırk sayfadır her bir İncil. Bu mektuplar hariç. Emin ol İncil ezbere bilen bir kırk sayfayı ezberleyen bir papaz yok. Tevrat'ı zaten ezberleyen yok. Ama Kur'an-ı Kerim'i yüz binler, milyonlar ezberliyor değil mi? Bunun bir mucize olduğu buradan da belli zaten. En çok okunan kitap Kur'an-ı Kerim'dir. Çünkü Allah kelamıdır. Onun için ondan bıkılmaz, usanılmaz. Efendim, çok tekrar edilmek onu şey yapmaz, eskitmez yani. O enteresan o bilgileri sonsuzdur. Evet. Hatta cinler bile bu Kur'an'ı işittikleri zaman kalu inna semina Kur'anen acaba. Biz çok ilginç, enteresan bir Kur'an işittik dediler. Onların bile ilgisini çekti ve Müslüman oldular bu Kur'an-ı Kerim'i dinleyenler. Şimdi bu hadis-i şerif Tirmizi'de, bu Kütüb-ü Sitte'den bizim altı muteber, diğerleri de muteber ama en muteber altı kitaptan birisi de Tirmizi'dir. Burada bu efendim hadis-i şerif nakledilmiş oluyor. Onun için bugünkü sohbetimizde daha tabi Kur'an sohbeti diyoruz ama genel bir bilgi, genel bilgiyi de veremedik. Tabi Kur'an-ı Kerim Ulumul Kur'an diye, Kur'an ilimleri diye müstakil bir ders vardır. Ben deniz bunu şeyde de okutmuştum, Brüksel İslam Enstitüsü'nde. Yani burada işte Kur'an'ın tarifidir, efendim hadisten, kutsi hadisten farkı nedir, efendim Mekki nedir, Medeni nedir, vahiy nedir, Efendim muhkem nedir, müteşabih nedir, esbab-ı nüzül, çeşitli şeyler vardır. Kur'an'la ilgili bilgiler vardır. O detaya girmiyoruz ama neticede bu Kur'an kitap dediğimiz zaman Kur'an anlaşılır. Şimdi bir adama kitapsız diyorlar değil mi? Ne demek kitapsız? Bir adamın bütün evi kitap dolu olsa, Kur'an'a inanmıyorsa bu adama kitapsız denir. Kitap dendiği zaman akla Kur'an gelir. Kitaplı ne demek? İşte ilahi kitaba inanan kimseye ehli kitap denir. Kur'an'a, Allah kelamına inanmayan adamın evi her tarafı kitap dolu olsa bile o kitaplı sayılmaz. Onun için şeyde zâlikel kitâbu lâ raybe, kitap dediğin budur. Kitap Kur'an'dır. Onun için elhamdülillah biz kitaplıyız. Bu bizim rehberimizdir, kılavuzumuzdur. Bu Kur'an'ı okudukça her harfine sevap alıyoruz ama bir de anlar efendim bu reçeteki bu ilaçları uygularsak problemlerimiz çözülmüş olur. Bu ilk dersimizi bugün böyle Kur'an hakkında genel bir bilgi vererek başladık. Cumartesileri namazdan önce efendim e, sağlığımız, ömrümüz müsaade ettikçe bu derslere devam etmeye çalışacağız. Kur'an'la, Kur'an'ın gölgesinde inşallah bir hayat sürmeye çalışacağız. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim bizim aynı zamanda dünyada efendim rehberimiz, ahirette de şefaatçimizdir. Yani benim duam efendim bu Kelamullah'ı Allah'ın kitabına yapışan, huzil kitabe bi kuvve, sımsıkı bu kitaba yapışan ve gereğince amel eden ve böylece Kur'an'ın şefaatine nail olan, Kur'an'ın şifasıyla şifayap olan kullarından eylesin diyor. Hepimizi, hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Lillahil Fatiha.